Varmış alalım mı?
Tamam alalım.
Alalım. Efendim hoş geldiniz Beyaz TV ekranlarına. Alo.
Alo.
Buyurun efendim hoş geldiniz. İsmini vermek istemiyorum.
İyi, iyi günler.
Buyurun iyi günler.
Ee, sab- Valla cuma günü olacak diye bekliyorum.
<laughs> Ay, ne güzel.
Öz- özellikle seyret, seyretmek için.
Hayırlı cumalarınız olsun inşallah.
İnşallah Allah'a emanet olun sizde.
Amin. Sağ olun Allah razı olsun.
Benim e, benim hocama bir sorum var.
Buyurun.
Ee, benim kızım e, evlendi. Kısa bir süre kısa bir süre evli kaldı.
Evet duyuyoruz biz sizi.
Duyuyor musunuz?
Evet. Duyuyoruz duyuyoruz biz.
Ee, kısa bir süre kısa bir süre evli kaldı.
Duyuyor sen anlat rahat ol.
Ee, karşı taraf ev oğlanlarının şizofren hastası olduğunu biliyorlarmış. Tabii ki biz öğrenemedik. Onu e, kısa bir süre evli kaldı. Sonra mahkeme o kadar uzun sürdü ki ne evladım, ne evim, ne ben psikolojimiz bozuldu.
Ay.
Ee, karşı taraf bile bile e, bu işi yaptığı için ben beddua etmiyorum.
Hepsi bozuldu gitti kalmadı bana.
Yine de Allah'a havale ediyorum. Benim ne kadar hakkıma gire, girdi. Benim bütün maddi manevi her şeyim gitti.
Yaz.
Onlar da şurada kalsın ama ben psikolojikmen e, çöktüm. Evladım öyle diyor. Anne benim başıma bu niye geldi? Ben diyorum kızım
Peki niye böyle bir şey oldu? Hani hasta dediniz. Bilmiyorduk dediniz.
karşı karşı taraf şizofren hastasıymış. Anne bile bile yaptı bunu.
E tamam a- ayrılmak istiyor. E, Onlar ayrılmak mı istemiyor?
Biz ayrıldık. Mahkememiz çok uzun sürdü.
Niye bunu söylemediler bize diyor şizofren olduğunu diyor.
Ha.
Bize niye yani bize bile bile benim evladımı yaktılar.
Aldattılar diyor.
İşte benim kahrolduğum bu.
Evet.
Yani e, Müslüman Müslümana e, hastalık olabilir, bende de olabilir ama benim şu anda psikolojimden atamadığım bir konu beni bile bile bu ateşe niye sürüklediler?
Ah canım be.
Bunun vebali günahı nedir?
Evet şimdi ne diyelim?
Yani günlük hayatımızda her gün yaşadığımız evet.
İçi yanmış bir anne. Ee, şimdi şöyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men gashşa feleyse minna buyuruyor.
Vallahi misal.
Her konuda geçerli bu. Yani bunu bir pazar münasebetiyle söylüyor.
Hı hı.
Pazar yerinde gezerken adam birisi buğday satıyormuş. Efendimiz elini sokmuş buğdayın silonun içerisine. E, derinlerinden bir avuç buğday almış. Bakmış ki ıslak. Üstündekiler kuru, alttakiler ıslak.
Hı hı.
Bunu neden yaptın diyor. Adam kıvırmaya başlıyor. Yağmur yağdı da şöyle oldu da böyle oldu. Niye kurutmadan diyor satıyorsun diyor. Ve arkasında söylüyor. Unutma diyor. Aldatan bizden değildir diyor. Men gashşe feleyse minne. Kim olursa olsun. İnsan, hayvan, Müslüman, kafir, gavur, bilmem kim.
Elhamdülillah.
Hiç ayrım yok. Aldatan bizden değildir. Hele bizi aldatan hiç bizden değildir. Müslüman Müslümanı aldatmaz.
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
O, o onun vebali kendi boynuna Allah'a havale etmişsiniz. Bir insanı bu cümlemi yazın lütfen. Allah'a havale etmekten daha ağır bir beddua olamaz. Dile getirilemez. Allah'a havale ettiğin zaman zaten o
Ee, ben bu ben bu e, ben bu kızımın e, mesela ne dua edebilirim bunun için?
Kendisi etsin duasını canım. İşte bak Songül Hanım başta verdi. Ya Fettah bakın bunlar önemli. Ee, kısmetinin, işinin, gücünün, bahtının tıkalı, kapalı yollarının, yöntemlerinin açılması için Ya Fettah do- 489 defa bizim şu elindeki kitabı göstersin.
489. Bu şahane bir kitap.
Alırsanız bulursanız
Tek tek var.
Alırım, alırım, bulurum ben.
o, orada var. Ee, artı Ya Latif lütfeden demek. Gizli sırlarını bilip lütuflarını gizli açık yapan demek Ya Latif. Cenab-ı Hakk'ın esması bu da. Dolayısıyla bununla da dua edebilirsiniz.
Tamam.
Ya Vehhab dersiniz. Allah'ım benim gücüm kuvvetim hiçbir şeye yetmiyor.
Ay.
14 defa. Sen bana karşılıksız olarak ver ne olur benim sana getirecek. Hani adam birisi var ya herkes hediyelerle gidiyormuş da yolda ben de padişahı görmeye gideceğim demiş. Hani senin bir şeyin yok. Vallahi demiş bir testim var. Ben de ırmaktan su doldurur götürürüm. O da ırmaktan bir su doldurmuş götürmüş. Padişah demiş ki bana
Ay Yüksel git Allah'ın aşkına ağlıyoruz burada be. Allah aşkına ya.
mala mülke ihtiyacım yok. Şu soğuk sudan bir içeyim diyor.
Yüksel oradan. <laughs> Yüksel bir bırak.
Evet. Onun için evet.
Esma konuşuyoruz şurada. Allah'ın aşkı çok önemli bu. Benim çok şeyim yani.
Evet. Evet. İşte öyle diyor o da.
Ama lütfen hocama bir ek yapayım ki benim haddim değil.
Onu kabul ediyor. Estağfurullah.
Kendiniz için dua edin.
Tabii en güzel o. Tabii. Herkes kendisi için.
Başkaları için değil.
Yok başkaları için de dua edin.
O anlamda değil. Kötü anlamda etmeyin.
Anlan, anladım.
Gerek yok.
İyi anlamda evet.
Ne diyeceğiz? Hasbinallahu ve nimül vekil. Yani e, sen yani o, o bizim vekilimiz.
Hasbi Allah hatta. Allah bana yeter. Hasbi Allah. Evet, evet, evet.
Gerisinin intikamını, aldatmasını orada bir yaşam var.
Evet.
O, onu siz yaşayacak mısınız belki ileriki hayatınızdaki kararlar için ama çünkü birçok şey yaşıyorsunuz ve inanamadığınız kaç yaşındayız?
Evet, tecrübe oldu.
Bir gün önce gene bir şey yaşıyoruz. Bugün gene bir şey yaşıyoruz. Devamlı bir şey öğretiyor. Yani devamlı bir şey öğretiyor.
Aynen. Hayat öğretiyor. Evet, evet, evet.
Çok ilginç hocam ya.
Doğru.